Vaka artış hızı azalmakla birlikte 3000'ler civarında yavaşlamanın daha az seyrettiğine hepimiz şahit oluyoruz son birkaç gündür. Şu an geldiğimiz noktada 3000'ler civarında seyretmesinin de daha çok açıkçası ev içindeki bulaşın yaygın olmasına, şu an %80'den fazla bulaşın ev içinde olmasına bağlamak olanaklı. Şöyle ki geldiğimiz aşamada hastalara baktığımızda, sahadaki filyasyon sonuçlarına baktığımızda %80 kadarının ev içi bulaşlardan kaynaklandığı gözüküyor. Bunu hem sahadaki filyasyon ekiplerinden hem de hastanemize başvuran kişilerden söylemek olanaklı. Tabi burada aynı soyadlı kişiler, aynı evi paylaşan ev arkadaşları gibi süreçler olarak karşımıza çıkıyor. Buradan baktığımızda vatandaşlarımızın bir bölümünün hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamalarını izin, birlikte olma zamanı olarak gördüğünü gözlemliyoruz. Bazı vatandaşlarımız akrabaları, eşi, dostu, kuzenleri, kardeşleriyle cuma akşam bir araya geliyorlar. Pazartesi sabaha kadar aynı alanda kalıyorlar. Burada tabii hem virüs maruziyet süresi uzun oluyor hem de maruziyetle ilgili baktığınız zaman temas sayısı fazla oluyor. Bu açıdan da baktığımızda hele de kapalı ortam olduğunu düşündüğümüzde doğrudan riskin arttığını söylemek mümkün. Bunun riski arttırdığını bilmemiz gerekiyor. Zira hem maruziyet süresi uzun hem de içeride daha fazla kişi olduğu için bulaş ihtimali haliyle daha çok artıyor. Yanınızdaki arkadaşınızın, kuzeninizin, teyzenizin, abinizin, amcanızın koronavirüs pozitif olup olmadığını bilemezsiniz. Bu nedenle baktığımızda hemen hafta sonu akabinde 3. 4. günlerde yine hasta sayısının, vaka sayısının artma eğiliminde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Önümüzde bir yılbaşı var. Yılbaşı döneminde 4 gece 3,5 gün gibi 4 gün denebilecek bir kısıtlama süresi var. Hepimiz gözlüyoruz. Bazı vatandaşlarımız bu süre yine bir tatil gibi görüyor. Bir arada olmak için fırsat gibi görüyor. Doğru, uzunca bir zaman dilimi ama bu süreyi ne kadar çekirdek ailemizle, ev halkımızla beraber geçirirsek, anne baba çocuklar veya evde yaşayan <clears throat> eşler bir aradaysa onlar geçirebilirse ya da 2-3 ev arkadaşı beraber kalıyorsa dışarıdan temas olmadan beraber geçirirlerse riskin o kadar az olacağını bilmemiz gerekiyor. Yerlerde villa kiralamadan bahsediliyor, ev kiralamadan bahsediliyor. Tanımayan insanların bir araya gelmesi ya da tanış olsa bile bu insanların bir araya gelmesinin koronavirüs riskini artıracağını doğrudan bilmemiz gerekiyor. Hele ki 3-4 gün insanlar bir arada olunca uzun zaman diliminde eğer ortamda bir kişi koronavirüsse diğerlerinin de koronavirüs olması kaçınılmaz olarak karşımıza çıkacaktır. Seyahate çıkmamak gerekiyor. Seyahate çıkıldığı takdirde gittiğimiz yere virüsü götürebileceğimiz ya da oradan virüs alıp geri getireceğimizi de unutmamak gerekiyor. Çekirdek halde evde bulunduğumuz zaman içinde dahi mutlaka evi sık olarak havalandırmak gerekiyor. Tabii üşütmemek de gerekiyor ama temiz havanın içeriye girmesine izin vermek, olabildiğince ev içinde dahi birbirimizden mesafeli oturmak gerekiyor. Çünkü uzunca bir zaman dilimi, 4 gün kadar. Çok zorunluluk dahili değilse dışarıya çıkmamak gerekiyor. Dışarıdan içeriye kimsenin gelişine izin vermemek gerekiyor. Yani aslında temel amacımız kalabalığı azaltmak, teması azaltmak.
Buna yönelik ne kadar çok azaltma yapabilirsek o kadar başarılı olabiliriz. Bu vesileyle birkaç ailenin bir araya gelmesi, otellerde bir araya gelmesi, evlerde bir araya gelmesi, villalarda bir araya gelmesinin doğrudan koronavirüs riskini arttıracağını ve yılbaşından sonra bayramda yaşadığımız kadar olumsuz bir tablo belki olmayacak ama hasta sayısını artırmasının önüne geçilmesini istiyoruz. En ideali evde çekirdek aile olarak bir arada kalmak. Ama bu süre içerisinde 4-5 kişi evde çekirdek aile olarak kalsa dahi insanlar mutlaka temiz hava ile ortamın havalandırılmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Bunun yanında ev içerisinde mümkününce fiziksel temasın az olmasına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yılbaşı kısıtlamasına girdiğimiz zaman çarşamba, perşembe, salı günü koronavirüs riski taşıyıp taşımanızı bilemezsiniz. Eve girmeden önce kimseye PCR yapılmıyor açıkçası. Bu 3-4 günlük sürenin de uzun olduğunu düşündüğümüzde, evde daha çok temas edileceği düşündüğünde çekirdek aile için dahi evde olabildiğince birbirinden uzak yaşamak, evde olabildiğince temastan kaçınmak doğru bir yaklaşım olacaktır.
Şöyle yapayım.
Öyle bir şey değil mi?